Gözümüzden ameliyat olduk. Kafkas Üniversitesi'nde okuyan bir öğrenci olarak kendi üniversitemin hastanesinde gayet başarılı bir ameliyat gerçekleşti. Ameliyatı gerçekleştiren Sayın Ersin Hocama ve tüm ekibine Ersin Hocamın nezdinde teşekkürlerimi iletirim. Zor bir ameliyattı. Ersin Hocamın sihirli parmaklarıyla başarılı bir şekilde sonuçlandı. Sizden tek ricam, sayın hastalar ve sayın hasta yakınları, pandeminin olduğu bu zor günlerde, zor şartlarda görevlerini sürdüren tüm sağlık ekibine, sağlık personeline nazik ve anlayışlı davranmanızı rica ederim. Hepinize sağlık diler. Sayın hocama ve Kafkas Üniversitesi'ne çalışanlarına canı gönülden teşekkürü bir borç bilirim. İyi akşamlar.